İstanbul'da yaşıyorum. Bursa Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyorum. Ve şu an yaz okulundayım. Sonra bir daha gideceğim ama okumak için. Kendi bölümüm için. Doğma büyüme buralıyım. Heyecanlıyım. Ee, çünkü ilk yılım olacak. Bu yıl hazırlık okudum. Heyecanlıyım, bekliyorum.
Tabii ki yoğunluk var. Talebeler, okullar açılmak üzere. E, araçlarımız yetmediği için on beşer dakika arayla yoğunlukları, talepleri karşılıyor firmamız. Edirne'den İstanbul'a, İstanbul'dan Edirne'ye yoğun bir şekilde araçlarımız devam ediyor, çalışıyor. Araçlarımız da dolu gidip geliyor devamlı. Başka diyeceğim yok yani kimse mağdur olmaz, yolculuk yapacaklar mağdur olmaz, telaş yapmalarına da gerek yok. E, İnternetten genellikle bakıyor zaten talebeler. Yoğunlukla talebe taşıyoruz biz o tarafa. Edirne büyük bir yer. Üniversitemiz büyük orada. Şu anda da hazırız. Saatimiz doldu. Benim gitme saatim yaklaştı. on dört otuz Edirne'ye devam ediyorum. Trafik çok yoğun. Hele Ankara arası. Şu otogardan çıkışlarımız, Mahmut Bey gişelerine, Kuzey Marmara Otoyolu'na çok yoğunluk var. Özel araçlarıyla yolculuk yapıp çoluk çocuğunu tabii ki bir yerlere getirmek isteyenler yoğunlukta yani.
Ya biletler kolay bulunuyor. O kadar yoğunluk yok. Yani tatil sezonuna bitmeye yakın. Yani ben de memleketime dönüyorum, Ankara'ya. Halam ziyarete geldim, akrabalarıma. Tatil sezonu bittiği için İstanbul bu aralar boştu. Ben de rahat keyfimi sürdüm. Tatilimi yaptım. Memnundum. Şimdi tekrardan Ankara'ya döneceğiz. Okulum yeni bitti. Ben de işe başlayacağım.
Yoğunluk başladı tabii ki. Ee, bütün illerden dönüşler başladı. Çünkü okullar açılıyor. Okulların açıldığından dolayı bir artık sezon bitti. Tatilciler dönüyor okullarla beraber. Yoğunluk var tabii. Bu genellikle Karadeniz'de olsun, Doğu olsun, genel Doğu olsun her tarafta yoğunluk mevcut. Hem dönüşte hem gidişte şu anda. Tabii ki bu yoğunluğumuz bir haftalıktır. Bir haftadan sonra üç kişiyle git, beş kişiyle gel hesabıyla devam edecek otobüsler yani. Her zamanki gibi mazotlara zam geliyor.
Bununla mücadeleye devam. Başka bir şey yok. Bir haftalık bir yoğunluk var. Bundan sonra bir yoğunluğumuz yok. Ondan sonra üç kişiyle beş kişiyle gidecek araçlar gelecek. Zarar hep devam edecek. Aynı şekilde.
Sefer sayınızı azaltacak mısınız?
Tabii ki azalacak. Yani çoğu azalmasından ibaret. üç araba gönderen ikiye düşecek, bire düşecek. Bazı firmalar var kesmiyor, mecburi devam ettirmek zorunda kalıyor. Ama bundan ibaret her zaman hayat devam ediyor. Devam etmeye çalışıyoruz.